Ya.
Al erkek Koray.
Böyle başlayalım o zaman.
Hadi bakayım bunlar.
Erkek.
Tur oynayın.
Başlat bakayım.
Bastım verdim.
Sayende yeni adım oldu. Suat sağ ol diye. <laughs> Vallahi ben isimlerle aram hiç iyi değil ya. Rabia oldu değil mi isim? <laughs> Gol sıktı pas sat geç esprisini yapma diye ta başlığa yazdım kardeşim bak. Gene geldi aynı espri. Bak ne yazmışım? Araba veya dondurma olmayan demişim bak parantez içerisinde. Sende golf yok mu Taha ya?
Ha, Haket. Haket bağışın düşmemiş ya ekrana. Bir sıkıntı var ByNoGame'de sanırım. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar demiş. 1 lira göndermiş Haket. Sağ olasın.
Gol sıktı Maraş geç.
Kusura bakmayasın Haket ya düşmemiş. Ecep mi diyorum ne diyorum? Ha yok.
Allah Allah. Espriler esprileri kuva. Bura basit bu arada. Burayı bak size söylüyorum.
Tek atarım ben burada.
3.
2 ya 2.
İyi anlayışım 3'müş, ona üzüldüm bu arada.
Basılı tutuyoruz değil mi?
Ya burada klas oyuncular kendini belli eder arkadaşlar.
Yok abi. Tek attı lan.
İzliyor musunuz?
Tek nasıl ya?
Bak klas oyuncular
Nasıl tek attın lan?
Dedim işte ya dönüşten attıracaksın da.
kendisini bu haritada kendini belli eder bak. Klas oyuncular hadi bakayım.
Bu şeyi nasıl çeviriyorsun? Ha.
Lan! Ya nasıl ya?
Ya aha girdi tamam güzel.
Allah Allah.
İki atışta. İki atışta girdi.
Ya
Tek atışta girdi var mı?
Yok ya. Tek atan yok herkes.
tek sandım ya böyle bağırınca çar.
Yani ses çıktı ya aynen ben.
<laughs> Ben de şaşırdım öyle şey yaptım ama bakma.
Bağırınca. Aha, uçan tabut gelmiş yine inşallah düşmez.
<laughs> Harbiden ya uçan tabut burada oynasın bari kardeşim ya.
Ya biz hep pes giriyoruz onunla hep düşüyor ya.
Evet hep düşüyor, ismini görüyoruz biz ya.
Osman da şimdi sıfır ping mi var bu oyun Osman kurdu diye?
Osman o yüzden Veysel iyi oynarsa o yüzdendir bil.
Bahanem var şu an Osman.
Bahanemiz.
Evet, duracağız.
<laughs>
Ben önden dur sizin için keşfi çıkıyorum.
Azerbaycan'a da selamlar. Teşekkür ediyorum.
Aa.
Hoş geldin.
Aa,
Göremiyorum ki ben. Göremiyorum şu an. Nerede hedefimiz?
aa, aşağı nereye geldik? Buraya gelmemiş ya.
Daldan budaktan görünmüyor.
Oy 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 oy.
Şöyle yapsa. Oy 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 oy. Ay.
Ya ben göremiyorum ki bir şey.
Oy tek atmış millet ya.
Ay, iyi oyuncular belli ediyor kendini ya hemen.
O kim ya? <laughs> Ya ben basit haritalarda oynayamıyorum. Öyle bir huyum var benim ya.
<chuckles>
3.
Ya ben daha yeni başlıyorum ya. Beni hemen şey yapıyor. Görüyorsunuz değil mi?
Hor hor görüyor. Veysel sen bana sor hemen cevaplayayım sana haritayla ilgili sorularını.
Bak tek atıyordum normalde bak. Ben karşıya gidiyor sandım. Daldan budaktan görmedim.
Mehmet abi de az daha tek atıyordu da yana gitti.
Aa, tek atamamışım ki. Ha Mehmet'miş oğlum ben değil.
<laughs> Mehmet abi hadi Mehmet abi. 3. Gayet iyi.
Benim 3 oldu ya.
Aynı attık abi seninle.
Bende niye 3 yazıyor? Ben bir kere ileri attım sonra bir tane daha attım hepsi girdi.
3 kere vurmuşsun mesela.
3 kere bulmuşsun.
Demek ki unuttuğum bir tane var.
Yok yok, cidden 2 vurdum ya.
Abi çok kötü buraya geçmek ya.
Niye atıyorsunuz lan?
Aha.
Kibiri.
Aa, şu ileride görünen diğer parkurmuş. Ben bu
İnanılmaz.
Oy.
parkuru atmaya çalıştım topu.
Dur bakayım. Bu harita nasıl lan böyle?
İnanılmaz. Oy.
Altta ne var öyle ya? He.
No!
Şöyle bir zıplayalım bakayım. Yavaş.
Şöyle.
Şuradan yavaş.
Evet, olmadı.
Çok iyi geldik be. Müthişiz lan.
Evet.
Ah be.
Gel lan.
Nereye geldik?
Git lan. Git lan lan git lan. Lan tek atacağım lan. Lan git.
Hayır be.
Lan. Lan diyor aynen ben de lan ya. Lan resmen lanlık bir pozisyon ya. Bu ne oğlum? <laughs> Adam resmen benim duygularımı ifade ediyor orada ya. <laughs>
Ben
Oy!
Olacak iş değil abi.
girdiremedim mi daha?
Oy 11 15.
Dur nereden yazıyoruz ya? Yazıyı nereden yazıyoruz?
6'da girdirmişim. <laughs>
Yazıyı nereden yazıyoruz Osman? Y'den mi?
Aleykümselam Emin Yunus.
Yeah mate.
Alışma dönemim benim ya.
Yeah.
Alışma dönemim.
Olacak iş değil abi.
Alışacağım.
14 kez de atmış. Lan oğlum Fav ne yapıyorsun?
Oy biz çok iyi gidiyoruz bu arada.
Oy.
Benim alışma sürecim bu arada.
Evet evet ilk oynadığımızda biz 10-15 yapıp duruyorduk ya.
Ya ben değil de abi yapıyorlardı yani.
Evet evet yapıyorduk evet. <laughs> Zorla. Alttan ne var? Alttan. Üstten. Hazır mısın?
Hadi hadi düş aşağıya.
Ben alttan, ben farklı bir bakış açısıyla burayı
Kan oradan ya.
Oo.
halledebileceğimizi düşünüyorum ya.
Ne oldu şimdi? Ne arıyoruz burada?
Allah Allah.
Ya araya sıkıştı benimki.
Evet.
3 ya. 3'te attım ya. Tüh.
Ben bayağı iyi gidiyorum.
3 iyi.
İyi Veysel abi.
3 çok iyi bence bu haritada.
Çok iyi gidiyoruz. Gayet iyi.
Müzik niye durdu? Telif mi yedik?
Yalnız ben buradan iyi oynarım ha. Bak şuraya. Ya ama o resmen oraya çarpması lazımdı onun ya.
<laughs>
Şuradan hesaplamatik.
Evet, Suat'ı izliyoruz.
Ah ya, yetişmedi.
Ben herhalde oyunu kaybettim el bu el oldu ya. <laughs>
35. vuruşu Suat'ın.
Saat
Yani abi kendi kendime nazar değdirdim bir önceki el ya.
Ya 8 mi?
8.
8 de atmazsan.
Ne oldu, ben ikinciydim, listeden düştüm ya.
Şu an bu listede puan sıralaması mı?
Evet abi.
Aynen aynen.
Hemen birinciliğe doğru ilerleyelim yavaş yavaş emin adımlarla.
En iyi yol bildiğimiz yolmuş arkadaşlar, onu görmüş olduk. Çok bir <laughs> culuk etti biri. <laughs>
<laughs>
Ha, Cımbıllop gittim ben ya.
Ay, sen miydin o?
Bu ne ya? Beğendim beğendim. Ah geçti.
Bak bunu öyle değil, bak şuraya çarptıracaksınız.
Hayır.
Tam oradan çarpıp tekrar.
Hayır.
Ya bugün bir hesaplamalarda sıkıntılar var aslında ama.
Ben göremiyorum.
Ey hayır, suya düşme, suya düşme.
Tamam.
Bak tek atacağım buradan, izleyin.
Hadi bakayım.
Allah!
Aa, bura düzmüş ya.
Oy, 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 oy. Çok güzel. İyi. Bu iş.
Güzel. Kaç etti?
Tek hesaplar.
5. İyi, fena değil. 5 fena değil. Osman Alp bizden iyi yapmış. 5 en azından belli kişilerin önüne atar bizi.
5 yaptık ya. Tüh.
İlk turda tüm şansımızı harcamış olabiliriz ama klastı, şans değildi. Ati gitti. Ati aynı benim gibi gitti bir yerde. Tutmaç bak bir yerde.
Şu ne solda çıkan şey Osman?
Efendim abi?
Solda çıkan şey ne?
O birisi sürekli oy başlatıyor herhalde, anlamadım ki. F2'ye basın, atılmasın.
O F2'ye basın gitsin o ya.
Uçan tabut yavaş.
Uçan tavuk. <laughs> Kardeşim yavaş uçma.
Uçma.
Aynen aynen yavaş. Helal.
22 liraymış oyun. Emir Yusuf iyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin.
Evet. 3, 6, 7, 8, 9.
Ah.
10.
Osman oturmuş birinciliğe.
Hemen
Ya.
Evet evet.
alalım abi. O neymiş ya?
Hemen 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 try hard, hemen try hard.
Ya. Önceki oynayışlarımızda böyle biraz şans tanıyayım dedim de hemen böyle bir şeyler oldu.
Bak şimdi şu çukura gittiğinde atacağız tam. Tam çukura düştüğünde şu an. Orada dursun diye. Heh. Götür beni gittiğin yere Merduvan.
O neydi ya?
Ben gayet güzel yerden gidiyorum bu arada. Bak sınırdan çok iyi yerden gidiyorum lan. Çok kötü oldu son anda ya. <clears throat> Şimdi belirli bir şiddetle karşıya çarptırırsak ortaya girer bu.
Çık.
Belirli bir şiddetle ama.
Aa, hayır.
Ya ben ortaya girdim yine girmedi oradan.
Hayır! <laughs> Dışarı gitti.
Aa geri gel.
Gidip gidip geri geliyorlar.
<laughs> 3 de iyidir, 3 de iyidir.
Ah.
Mükemmel analizing.
Osman kaç yaptı? Benim gözüm yüksekler 3. Kötü.
<chuckles>
Moralim bozuldu.
Aa,
Daha çıkmadı.
Vahit Vahit bir şeyler.
Rampayı çıkmadı.
Lan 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 şş, küfür yok, küfür yok, küfür yok.
oldu, oldu.
Aman aman aman. Hile mi var?
Tüh be, 7'de attık be. Osman'dan bahsediyorlar herhalde.
Ya hile.
Hile diye Osman birinci ise hile yoktur. <laughs>
Ah.
Bu ne ya? Bu ne? Sylvain hoş geldin.
Ama emin adımlarla ve kaçıyor? 23 18 Osman. 5 var bu arada, çok yok ha.
Listeden düştüm ya. Kötü oynadım.
Bence oyun çok baş başa gidiyor. Oyun acayip baş başa gidiyor.
Lan no lan no.
Bakıyoruz hesaplama.
No verin, F2'ye basın.
Şöyle yapalım. Bir de uçtu gitti, demek ki yavaş vuracağız.
<laughs>
<laughs> Oy, en sevdiğim pozisyonlar. En sevdiğim pozisyonlar.
Of. Çok.
Demek ki biraz daha yavaşlatmak gerekiyor.
Ya şimdi niye vuruyorsunuz?
O nereye gitti öyle ya? Geri geldi ya. Ha.
Aa,
Geri gelecek, ondan sonra vurun.
Ya bitti. Burada bitti ya.
Allah ya.
Burada. Arkadaşlar
abi nasıl
Ama
sağlam yok.
dışarı çıkar ya?
be.
Sağlam yok. Sağlam yok.